Mesnevi Şule. İ'lem eyyühel aziz. Kur'an'ın yüksek meziyetlerinden biri de şudur ki kesrete ait bahislerden sonra vahdet tezkirelerini yazıyor. Tafsilden sonra icmal yapıyor. Cüz'iyatın bahislerinden sonra rububiyeti mutlakanın düsturlarını, sıfatı kemaliyenin namuslarını fezlekeler ile zikrediyor. Bu gibi fezlekelerin ayetlerin sonundaki faideleri ayetlerin ortalarında zikredilen mukaddimelere neticeler, bu gibi fezlekelerin ayetlerin sonundaki faideleri ayetlerin ortalarında zikredilen mukaddimelere neticeler hükmündedirler veya illet olurlar ta ki sami'in zihni ayetlerde zikredilen cüz'iyat ile meşgul olup uluhiyeti mutlaka mertebesinin azametini unutmasın ki ubudiyeti fikriyesine halel gelmesin. Kesret çokluk demektir. Buradaki manası ayette yahut surenin tamamında söz konusu edilen çeşitli meselelerdir. Bu meselelerin zikredilmesindeki maksat rububiyeti mutlakanın düsturlarını, sıfat-ı kemaliyenin namuslarını nazara vermektir. Ayetleri dinleyen kimsenin surede nazara verilen cüz'i meselelerle meşgul olduğunda onların zikrediliş gayesini unutmaması için surenin temel gayesi fezlekeler şeklinde zikredilir. Mesela sure boyunca Allah'ın ilim ve hikmetine dikkatleri çeken meseleler nazara verilmişse surenin sonunda Allah'ın alim ve hakim isimleri zikredilir.